Maurice Nicoll, Psikolojik Yorumlar iki. Ezoterizm Üstüne Giriş Notu. Ezoterik okullar ve genel olarak ezoterizm fikri hakkında kısaca konuşmak istiyorum. Tarihin farklı evrelerinde mevcut olan ezoterik okullarla bağlantılı engin bir literatür vardır. Bildiğiniz gibi olağan tarih, suçun ve şiddetin tarihi olmanın ötesine geçmez. Herhangi bir tarih kitabı açsanız, ezoterik tarihle ilgili hiçbir şey bulamazsınız. Bay Uspensky, şiddetin üstesinden gelmenin nihai hedefimiz olduğunu ve yalnızca tek tek insanlar arasında değil, ayrıca ulusal anlamda da bu kadar çok kötü sonuca sebebiyet veren negatif duyguların hepsinin şiddet olan insandan kaynaklandığını birçok defa söylemişti. Şimdi şiddet öyle kolayca üstesinden gelinebilir bir şey değildir. Size şiddetin başlangıcı olarak adlandırdığım şeyin bir örneğini vereceğim. Muhammed'in ardından başlayan ve Kur'an üzerinde çalışan ve aslında Kur'an'ın tamamen farklı bir açıklamasını sunan ezoterizmin Sufi ekolünde Sadi adında bir mistik şairden söz edilir. Sadi gençliğinde olağan anlamda çok dindar biridir ve bir keresinde sınıfta Kur'an okunurken çocuklardan birçoğunun uykuya daldığını fark ettiğini ve bunun çok kötü bir şey olduğunu düşündüğünü babasına anlatır. Babasından şu yanıtı alır. Demek ki bu Kur'an okumasından başkalarında hata bulmaktan başka hiçbir şey elde etmiyorsun. Oğlum, seni temin ederim ki o çocuklar gibi uykuya dalsaydın çok daha iyi olurdu. Belki de şiddetin başlangıcının bu olduğunu göremiyorsunuz. Belki de ne kastettiğimi anlamıyorsunuz. Şiddetin başlangıcı hoşgörüsüzlük değil midir? Şiddetin başlangıcı kendimizin diğerlerinden daha iyi olduğunu hissetmek değil midir? Yanlış bir şekilde diğerlerinden daha iyi, daha üstün olduğunuzu düşünürseniz bunun şiddet doğurabileceğini düşünmüyor musunuz? Burada çok derin bir araştırma, anlayış bakımından kat edilecek çok uzun bir mesafe vardır. Tiepons'ta alçıdan bir modelini yapıp odalardan birine koymuş olduğumuz pençeleri kesik aslan şeklindeki kadim ezoterik sembolü hatırlarsınız. Oraya el koyan askerlerin bu plaket hakkında ne düşündüğünü sık sık merak ederim. Şiddet hep kişinin yapabileceğini düşünmesinden kaynaklanır. Şimdi şiddet her zaman şiddeti doğurur. Bu şiddetten yola çıkarak yaptığınız her şeyin dünyaya yalnızca şiddet tepkisi üretebilecek bir üçlü ya da oktav olarak geçeceği anlamına gelir. Günümüzde şiddete karşı şiddeti her yerde görüyoruz. Göze göz, dişe diş yasasının hayatın her yönünde örneklendiğini görüyoruz. Şiddetin şiddet yarattığını, şiddet makinelerinin yeni şiddet makineleri yarattığını görüyoruz.
İsa, eski zamanlarda göze göz dişe diş dendiğini duymuşsunuzdur. Ama ben size kötü olana direnmemenizi söylüyorum demiştir. Bu sözü kendi ölçeğimiz dışında anlayabilmek imkansızdır. Hayatın ölçeğinde ise biz söz konusu olduğumuz sürece bu farklı bir meseledir. Fakat kendi ölçeğimizde şiddetin her zaman için üstünlük hissinden, diğerlerinden daha iyi olduğumuz duygusundan kaynaklandığını anladıktan sonra pratik olarak kavramaya başlayabileceğimiz bir şeydir. Sadi kendinin diğerlerinden daha iyi olduğunu düşündü. Erdeminden dolayı kendini kutladı. Diğer insanlara yanlış yere hoşgörüsüzlük hissederseniz, kendinizin daha iyi olduğunu kanıksarsanız her zaman için şiddet göstereceksiniz. Daha şuurlu olduğunuzdaysa hoşgörüsüzlüğün şiddetini hissetmeksizin daha iyi olduğunuz noktayı görebilirsiniz. Kalıntıları günümüzde varlığını koruyan literatürle birleştirilmiş olan farklı okullar hakkında konuşmak istiyorum. Fakat yalnızca şunu ekleyeceğim. Kişinin yapabileceğini düşünmesi kolayca şiddet haline gelir. Yaratılışın on birinci babının nasıl başladığını hatırlıyorsunuz. Başlangıçta dünyadaki bütün insanlar aynı dili konuşur, aynı sözleri kullanırdı. Bunun anlamı, bir zamanlar ki Gurdjieff'in eskiden bu konu hakkında konuştuğunu hatırlıyorum, ezoterizmin tesiri altında insanların bir bütün olduğu ve böylece ortak bir kullandıklarıdır. Bu bağlamda Gurdjieff bir keresinde Fransa'da ezoterizm kısa bir süre için merkezi bir kontrole sahip olduğunda herkese coğrafi olarak yönetimin merkezine doğru yazı yazmalarının öğretildiğini ve bunun şu anda bazı ulusların soldan sağa, bazı ulusların sağdan sola, bazılarının yukarıdan aşağı doğru yazmalarının sebebini işaret ediyor göründüğünü söylemişti. Bu sözlerinden sadece tüm ulusların onun yargısı altında olduğu ve adeta her zaman ona doğru yazı yazdığı, bildiğimiz her şeyden tamamen farklı bir merkezi yönetim olduğu fikrini anlamıştım. Bunları söylerken ciddi olup olmadığını bilmiyorum. Şimdi insanlığın bu ideal durumuna dönelim. Neler olduğunu göreceksiniz. Yapabileceklerini düşünmeye başladılar. İnsanın uyumaya başladığında kaçınılmaz olarak yaptığı gibi kendi bilgileriyle ve anlayışlarıyla özdeşleştiler. Ve Bab şöyle devam eder. Doğudan göçerlerken Şinar bölgesinde bir ova bulup oraya yerleştiler. Bu onların ezoterik öğretiden, yani doğudan uzaklaştıkları ve daha düşük bir seviye olan ovaya, yani daha düşük bir anlayış seviyesine gittikleri anlamına gelir. Sonra inşa etmeye başladılar. Nasıl inşa ettiklerine dikkat edin. Taş yerine tuğla, harç yerine zift kullandılar. Taşın belirli bir seviyede hakikat anlamına geldiğini zaten biliyorsunuz. Ama taş yerine tuğla yaptılar. Yani hakikati icat ettiler.
Ezoterik hakikatin yerine insan yapımı hakikati kullandılar ve böylece bir kent ve bir kule inşa ettiler. Sonra da Tanrı'nın yani ezoterizmin yasalarının gazabına uğradılar. Gökyüzüne erişmek için bir kule inşa edeceklerini söylediler. Bu ezoterik hakikatin ya da Yuhanna'nın deyişiyle Tanrı kelamının hakkından gelebileceklerini düşündükleri anlamına gelir. Kendilerine tapmaya, kendi anlayışlarına tapmaya ve böylece yapabileceklerini düşünmeye başladılar. Ancak bu meselenin açıklaması daha sonra İncil'ler üzerine bir bölümde verilecektir. Günümüzde bilim insana yapabileceği fikrini verdi. Ama hepimiz giderek daha duyarlı hale gelebileceğimiz ve bu çalışmayı ilgilendiren başka bir ortamla psikolojik olarak bağlantıdayız. Gloucestershire'daki bu mekanın amacı, çalışmanın öğretisini yani ezoterizmi şiddet dünyasında devam eden her şeye rağmen canlı tutmaktır. Burası bir vaha gibidir. Bu vahayı takdir edip etmemek sizin çalışma anlayışınıza bağlıdır. Burada farklı düşünürüz, burada farklı şeylerden söz ederiz. Burada şiddetin sarkacına dayalı olmayan bir şeyi canlı tutmaya çalışırız.